Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni mikroskop bölümündeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü bakacağımız arkadaşlar bir maske. Onun da dört yüz x'e bakacağız arkadaşlar. Size gösterebilecek miyim? Bu arada mikroskop deliğini kameraya tutturmak bayağı zor. Yani hiç kolay değil. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar maskede mikroskop böyle gözüküyor dört yüz x'le. Şimdi arkadaşlar bu maskeyi aldık. Şimdi bakacağımız şey ha, bir tane su, yani kirli bir su. Ben bu suyu arkadaşlar dışarıdan su birikintisinden aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu yerleştiriyorum mikroskopuma. Sonra da ayarlayacağım. Burada canlı göreceğimize eminim. Dur. Aha, görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir canlı bulduk. Ne yapıyor pis şeyleri, ne yapıyor anlamadım ben böyle. Yiyor mu onları? Ay, yer mi açıyor anlamadım. Şöyle bir şey yapıyor. Zayıf da kısalıyor sanki. Neyse, başka canlı görebilecek miyiz? Acaba? Evet arkadaşlar, yağmur su birikintisi, yağmur suyun içinde böyle pislikler var arkadaşlar. Önce de gördüğüm gibi bir tane canlı gördük. Arkadaşlar şimdi de bu örneğimizi alıyoruz. Işığımızı kapatıyoruz bu sefer. Size başka bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben yandan bir tane ışık açıyorum. Dört gözüküyordur diye düşünüyorum.
Evet. Yan tarafa bir lazer fener koydum. Şimdi arkadaşlar bakacağımız şey bir ip. İşte tam şurada gördüğünüz gibi. Ben bunu örneğime yerleştiriyorum. Yerleştir. İşte böyle. Şöyle yerleştirdim. Şimdi mikroskopuma koyuyorum. Ne göreceğiz acaba? Merak ettim. Arkadaşlar öncelikle bir ayarlamam lazım benim. Tamam oldu diye düşünüyorum. İşte gördüğünüz gibi bir, bir ip parçası mikroskopla en net böyle gözüküyor. Şu kadar net diyebiliyorum. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomda şimdi bu videomda da size göstereceğim şey bir kumaş parçası. Bu cam silme kumaş parçası. Gözlük camı silme. Bunun kumaşı o kadar yumuşak ki. İçini merak ettim doğrusu. Şimdi arkadaşlar alıyoruz. Tamam artık. Tamamdır. Bakıyoruz. Netliği ayarlamam gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi. En net böyle gösterebiliyorum. Evet, ışık miktarı. En net böyle gösterebiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.